Evet çocuklar. En sevdiğimiz kişi kim? Üç sebebiyle birlikte söyleyin bakalım. Evet, sizin ilk senden başlayalım.
Ben en çok babamı seviyorum çünkü o bizi her şeyden koruyor. İstediğim her şeyi alıyor ve annem kadar kızmıyor.
Güzel. Evet Alara sen?
Ben de babamı seviyorum. Babam doktor, herkese yardım ediyor. Annemi çok seviyor ve çok iyi kalpli biri.
Çok güzel. Kıvılcım sen?
Ben örümcek adamı çok seviyorum çünkü duvarlara tırmanabiliyor, kötü adamları dövebiliyor. Bir de elbisesini çok seviyorum.
Peki bakalım Kayra sen?
Ben dedemi seviyorum. O bana akülü araba aldı. Herkes ondan çekiniyor. Ama o bir tek beni çok seviyor.
Peki. Ozan sen en çok kimi seviyorsun?
Annemi.
Neden?
Çünkü o melek gibi. Çok güzel, cesur, çok iyi kalpli. Herkese yardım ediyor. Bir de kimseye kötü davranmaz.
Çok güzel söyledin. Aferin canım. Peki aramızda annesini bir tek seven Ozan mı?
Onun babası yok. O yüzden annesini söyledi öğretmenim.
Hayır var. Sadece burada değil.
Kayra çok ayıp. Bir de arkadaşın öyle söylediğini duymayacağım. Evet, şimdi en sevdiğimiz kişilerin resmini yapıyoruz.
Sana aptala bakma, ben biliyorum baban geri dönecek.
Haftada üç dört sipariş alırsam eğer şahane olur. Bakalım. Hülya da çevresine söyleyecek.
Ben ne yapabilirim senin için?
Daha ne yapacaksın Mirat? Sen şimdi arkana yaslan ve beni izle. Bakalım neler yapabileceğim.
Deniz, sen istesen her şeyi yapabilirsin. Belki biraz zaman alır ama yaparsın.
Son zamanlarda o kadar sık söyledin ki bunu. Artık ben de neredeyse inanmaya başladım.
Artık bir damla gözyaşı bile dökmeni istemiyorum. Öyle güzel gülüyorsun ki.
Ben de istemiyorum. Bak neyi anladım biliyor musun? Sen hayata nasıl bakarsan hayat da sana öyle bakıyor. Bak bu çok doğru. Artık umutla bakıyorum hayata. Ve hiçbir şey beni yıldıramaz.
Sen gelinciye benziyorsun biliyor musun?
Öyle mi? Nasıl yani?
Dışarıdan bakıldığında kolayca koparılabilecek naif bir çiçek gibidir. Koparmaya kalktığında şaşırırsın. Çünkü büyük bir dirençle karşılaşırsın. İncecik sapından beklenmeyecek kadar güçlü bir şekilde toprağa tutunmuştur.
Ya ben de yeni keşfediyorum bu yönümü.
Ozan!
Baba!
Aa, o senin baban mı?
Evet, ne sandım? Söylemiştim dönecek diye. Çok sevindim Ozan. Yarın görüşürüz. Görüşürüz Alara. Hani sana bahsetmiştim. İşte o.
Dediğin gibi çok güzelmiş. Hadi gidelim.
Seni çok iyi anlıyorum. Ama yine de yalan söylemek çok kötü bir şey Ozan. Eğer cesur bir erkek olmak istiyorsan dürüst olmalısın. Doğruyu söylemelisin. İşte o zaman cesaret başlar.
Konu ne?
Ozan bugün okulda yalan söyledi.
Ne söyledin?
Mirat amcamın babam olduğunu söyledim.
Ne? Onu babamızın yerine nasıl koyarsın Ozan?
Ece kardeşine bağırma. Zaten hata yaptığını anladı.
Özür dilerim anne.
Tamam canım. Herkes hata yapar. Mesela ablan da bir gün okulda yalan söyledi. Ama sonra sonuçları çok kötü oldu. Değil mi Ece? İstersen sen de kardeşine yalan söylemenin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlat.
Hadi yat bakalım.
Ben Deniz'i asla incitmek istemem. Sadece şu dönemi rahat atlatsın istemiştim. Ama Hülya yaptı yapacağını yine.
Hülya eskiden de böyleydi. Kafasına koyduğunu yapar. Dilinin de ayarı yoktur.
Deniz'le nasıl bu kadar yakınlar anlayamıyorum.
Hülya öksüz yetim büyüdü. Nenesinin ve dedesinin yanında. Deniz de annesini kaybetmişti. Okulda aynı sınıfa başlayınca bir nevi kader arkadaşı oldular. Sonra hiç ayrılmadılar. Deniz iyi huylu bir çocuktur. Kalbi tertemizdir. Onunla geçinmek kolaydır yani.
Biliyorum. Tanıdığım en iyi, en düzgün kadın. Ona güvendiğim kadar kimseye güvenmedim desem yeridir.
Deniz de sana çok değer veriyor, güveniyor. İnşallah bir gün senin gibi kadir kıymet bilen, özü sözü bir bir adam karşısına çıkar da yeni bir yuva kurar. Yüzü güler yavrumun.
Alara, sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben dün yalan söyledim. O gelen adam babam değildi. Berat amcam.
Niye öyle söyledin o zaman?
Herkes benimle alay ediyor diye. Ama bir de olmayacak. Cesur erkekler yalan söylemez çünkü. Bir de sana hiç söylemem. Sen çok iyisin. Benim en iyi arkadaşımsın.
Sen de benim.
Şimdi kurabiyeleriniz geliyor çocuklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.